Merhabalar, bugün elimde Olympus'un T G sekiz yüz yirmi kamerası var. Şimdi gelin bu kamerayı birlikte inceleyelim. Kameramızın on iki megapiksellik bir sensörü var. Aynı zamanda bin seksen p'de otuz F P S videolarda çekebiliyor. Öncelikle birazcık kameramızın dış görünüşünden bahsetmek istiyorum. Rengi özellikle bu seride en çok hoşuma giden renklerden. Çok dikkat çekici duruyor, çok şık duruyor ve metal malzeme yapısına sahip. Ki modelin kondisyonu da neredeyse kusursuz seviyede. Aslında bu kameranın en önemli özelliklerinden biri de on metreye kadar derinliğe ve eksi yirmi dereceye kadar da soğuklara karşı dayanıklı. Bu da demek oluyor ki ekstrem sporlarla uğraşıyorsanız, mesela yüzme yapıyorsanız, dağcılıkla uğraşıyorsanız veya sakar biriyseniz ve kamerayı düşürme ihtimaliniz varsa bunu da tamamen absorbe ediyor.
Şöyle bir lens koruması var. Hani çok da böyle şık diye açılıyor. Benim çok hoşuma gitti. Kart girişinde de gördüğünüz gibi iki tane kilidimiz var. Önce bu alttakini açıp sonra üsttekini açıp kart girişimize ulaşabiliyoruz. Bu da az önce bahsettiğim neden suya dayanıklı cevabı aslında. Şöyle bir şey fark ettim ben de çekerken. Normal makro modunda flash açabiliyorsunuz. Flashlı çekim yapabiliyorsunuz. Süper makro modunda flash açamıyorsunuz. Flash tamamen iptal oluyor. Onun yerine kamera lensi biraz daha yaklaştırıyor. Diğerinde süper makro L E D'de ise yine flash patlamıyor ama şöyle görebileceğiniz gibi çok ufak bir ışık veriyor. Bu ışığı verdikten sonra nesneyi çekiyor. Şöyle yarım bastığınızda bu ışığı görebiliyorsunuz. Çektiğinizde de böyle bir performans veriyor. Buradaki özellikleri hızlıca ana sayfadan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz buraya istediğiniz özelliği de atayıp daha kolay değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu anda flash var, makro modu var ve zamanlayıcı var. Bunun altında da white balance ayarı gibi dengelerimiz var, I S O ayarımız var veya en üstten modları seçebilirsiniz. Eğer daha detaylı bakmak isterseniz, ayarlarınızı değiştirmek isterseniz de menü kısmından bütün ayarlara istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Güzel, sağlam hissettiren bir kameradan da böyle bir performans beklenirdi. Çektiklerimizin kalitesini gördünüz. on iki megapiksellik kameranın neler çekebildiğini gördünüz. Biraz da böyle sporla, ekstrem şeylerle uğraşıyorsanız bence bu kamera tam size göre. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz ikonik retro kameraları seviyorsanız Retro Camera Land'i takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.